bir yedi Mart Deprem Haftası etkinlikleri çerçevesinde Isparta'da deprem farkındalık yürüyüşü düzenlendi. Özkanlar Kavşağı'nda saat on birde başlayan yürüyüş, on beş Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'nda son buldu. Yürüyüşe çeşitli kurum ve kuruluşların temsilcileri, sivil toplum örgütleri ve vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Toplumumuzda deprem bilincinin oluşturulması için her sene bir ve yedi Mart arasında deprem haftası anılır. Bugün almak için ise bir konvoy oluşturuldu. Bizler de AkademiX T V ekibi olarak bu konvoyda yerimizi aldık.
Yürüyüşe katılım sağlayan Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdür Vekili Abdullah Borca, Süleyman Demirel Üniversitesi Eğirdir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor İlyas Devran Çelik ve öğretim görevlisi Ali Şenkaynağı duygu ve düşüncelerini mikrofonlarımıza aktardı.
AFAD Başkanlığı bünyesinde olmak üzere ilgili en yakın kurum Çevre Şehircilik ve diğer arama kurtarma birlikleri, diğer idarelerle birlikte bir yürüyüş planlandı. Biz de oraya katılım sağladık ki vatandaşımızın bu konudaki ilgisi, dikkati azalmasın. Gündemlerinde böyle bir gerçeklik yer alsın anlamında.
Farkındalık etkinlikleri bizim için kıymetkar. En önemlisi e, farkındalığın bizim üniversitemiz lehine olmuş olması. Şu an üzerinde görmüş olduğunuz bu kıyafetler depremden sonra bir hayırsever e, beyefendinin annesi adına yaptırmak istediği bir eserinden vazgeçip üniversitemiz adına bir arama kurtarma birliği kurmasıyla ortaya çıkan bir etkinlik. Biz bunu bir ekipten ziyade bir eğitici formasyonumuzla bu birlikle üniversite öğrencilerini eğiterek her ilde bir nefer ortaya koymak istiyoruz. Arama kurtarma noktasında ülkemizin dört bir tarafında görev almayı planlıyoruz. Allah muhtaç etmesin ama bu kaçınılmaz son. Olduğunda da inşallah biz de bunun bir paydası olacağız.
Hem üniversitemiz hem Isparta halkı adına birçok eğitimlere katılıyoruz, eğitim veriyoruz. Çünkü deprem gerçekten acı bir gerçek. Başımıza geldiğinde anlıyoruz bu sıkıntılı durumu. Başımıza gelmeden bu işe hazır olabilmek için, farkında olabilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Katılımcılar üzerlerinde deprem farkındalığı ile ilgili mesajların bulunduğu pankartlar eşliğinde yürüdü.